Bir kere çok önemli bir şey var. Avrupa şampiyonuyuz. Atletizmde salonda Avrupa şampiyonu olan bir takım. 6 tane altın madalya almışız. Bunların hepsi hakikaten çok büyük başarı. Türk sporunda geldiği yeri gösteriyor. Özel sporcularımız da bu sporcular bizim gurur kaynağımız oldular. Tekrar bütün basının şuna dikkat etmesini istiyorum. Biz atletizmde Avrupa şampiyonuyuz. Bu branşta çok başarılılar. Esra gerçekten aynı zamanda ciddi bir paralimpik oyunlarla ilgili, olimpiyatla ilgili ciddi bir ışık yaktı bize. Derecesini biraz daha geliştirdi. İnşallah bu bir çalışma. Bu bir Özel Sporcular Federasyonu'nun bir projesi. Beraber çalıştığımız proje. Çok iyi sporcular oluyor. Ve şey söylemek isterim. Bu herhalde Avrupa Şampiyonası en genç takımıydı. Yani çok genç bir takımız biz. İlerisi çok daha iyi olacak. Ben gerçekten bu kızlarla, çocuklarımıza gurur duyuyorum. Herhalde hepimiz gurur duyuyoruz. Türk sporunun geldiği yerin göstergesidir. İnşallah çok daha büyük başarılarını göreceğiz hep beraber.
Çok iyi çalıştım, alış yaptım, elimden gelen her şeyi yaptım. Ya buradan gitmeden önce her söz vermiştim ve tuttum. Ben buradan bütün şehit ailelerine, annemize, ben başımız sağ olsun diyorum. Hani acımız büyük. Ben buradan öncelikle Sayın Recep Tayyip Erdoğan 4x400'ün bayrak madalyasını ona takdim etmek istiyorum. 200'ü 4x200'ü Sayın Birol Aydın Başkanımıza takdim etmek istiyorum. Bugün benim biricik hocamın doğum günü. 60 metre ve uzun atlamaya ona şey yapmak istiyorum, hediye etmek istiyorum. Ve çok mutluyum. Ay yıldızı bayrağı göklere çektiğim için gururluyum.
Mesela Tokyo'da hedef ne?
Tokyo'da hedefim, ben daha çok küçüğüm. Benim rakiplerim benden bayağı büyük. Ya ben şunu diyorum, rakiplerim benden korksun. Ben geliyorum. Yani korkmalarını istiyorum yani.